Depremin yaralarının sarılması için seferberlik devam ediyor. Belediyelerde deprem bölgelerinden gelenler için hazır. Bunlardan biri de Keçiören Belediyesi. Tesisler depremzedelere açıldı, çocuklar için özel alanlar oluşturuldu.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından yaralar sarılmaya çalışılıyor. Bu kapsamda Keçiören Belediyesi de sorumluluk aldı. Bünyesindeki tesisleri depremzedelere açtı.
O da çok az sürecek.
AFAD'ı aradım. Benim numaramı aldılar. Kaç çocuğunuz var dediler. O bilgileri aldılar. Ondan sonra telefon trafiği oldu. Bir e, ulaşım sağlandı bir şekilde. Bir anda Keçiören Belediyesi'nin içinde bulduk kendimizi.
Biz de toplu bir alanda işte alay, askeriyenin alay, alay var orada. Orada kaldık bir dört gün falan. Sonra da burayla iletişime geçtik. Sağ olsunlar hemen kapı açtılar bize, yer açtılar. Geldik.
Tesislerde üç öğün sıcak yemek veriliyor. Depremzedelerin giyim dahil tüm ihtiyaçları karşılanıyor.
Kendimizi evimizde gibi hissettirmeye çalışıyorlar. Ee, hiçbir sıkıntımız, eksiğimiz, ihtiyacımız kalmadı, giderildi. Ama dediğim gibi psikolojik olarak bir çöküntü içerisindeyiz. Biz yani hatta burada yeme içmeye bile utanıp sıkılıyoruz. Geceleri uyuyamıyoruz o şekilde.
Bizi babamız kucaklar. Geldik devletimizin kucağına. Acıyı unutmak mümkün değil ama acımız biraz hafifledi.
Deprem bölgesinden gelen çocuklar da unutulmadı. Çocuklara psikolojik destek sağlanıyor. Ayrıca onlara özel oyun alanları da oluşturuldu.
Hediyesini bir kez daha reddetti.
Eğleniyoruz arkadaşlarla. Kitap, kitap okuyoruz burada, oyun oynuyoruz, dışarı çıkıyoruz.
Ya oyun oynuyoruz böyle mesela hikaye tamamlamaca falan böyle. Yani eğlenceli şeyler.
Peki vazgeçer miydiniz? Hayır. Çocuk da sizin gibi yaptı.